Yağız'la kum havuzuna geldik. Şimdi kum dolduracağız kamyonlarımızı. Kamyonumuzu kum doldurur musun babacığım? Hadi bakalım. Bir tane de ben doldurayım mı?
Ben dolduracağım.
Hadi bakalım, beraber dolduracağız. Bir tane de sen doldur.
Bunu dolduracağım. Bunu.
Tamam, onu da dolduralım abi.
Bunu da doldur.
Bunu da dolduracağız.
Bunu da.
Sıra ondaymış. Onu da dolduralım oğlum. Bir de büyük kamyon var burada, kocaman. Bunu da doldurur musun oğlum? Onu hepsini doldur, tamam mı oğlum? Sonra bunu getiriyorsun. Buradan döküyorsun. Evet, döküldü babacığım. Sen büyük kamyon doldurur musun abi? Hadi doldur bakalım. Bir tane de ben doldurayım. Bu kamyon da kocamanmış be. Hadi doldur bakalım.
Başlayalım.
Birazcık karıştırıyorsun. Yine dolduruyorsun.
Şimdi kuba.
Şimdi kovayı da dolduralım mı oğlum? Bunun adı ne? Bunun adı neymiş?
Kuba.
Evet, bildin.
Bu kamyonu dolduralım ben.
Kamyonu mu dolduralım?
Dolduralım.
Hadi dolduralım babacığım. Sonra dökelim mi önce? Dökelim mi bunu?
Dökmeyelim.
Bunu buraya getiriyorsun. Hadi dolduralım oğlum. Ben de dolduruyorum. Sen de doldur, tamam mı?
O arkada kalmış oğlum. O yok, bizim değil o. Bunlar bizim. Bunu da dolduracağız şimdi. Tamam. Bir tane ben dolduracağım. Bir tane de sen doldur. Sen de dolduruyorsun. Ben de dolduracağım. Aferin oğluma. Hepsini doldurduk be. Bunu doldurduktan sonra ne yapacağız babacığım? Abi bunun hepsini doldurmuşuz biz. Dökelim mi birazcık?
Ben de.
Bir beraber dökelim hadi. O, kolduruyorsun, kolduruyorsun. Hepsini döküyoruz buraya. Döktük. Yine dolduralım o zaman.
Sen de doldur.
Tamam babacığım. Tamam, beraber dolduruyoruz şimdi. Bu neymiş? Bunun adı ne Yağız? Bu neymiş? Yes. Ne varmış orada? Aa, küçük kamyon. O küçük kamyonla çekici mi o babacığım? Kamyon mu? Tamam, onu da dolduralım oğlum. Bunu da gömelim mi? Bunu buraya gömelim değil mi babacığım? Bir. Bunu yok edeceğiz şimdi. Beraber gömeceğiz hepsini, yok edeceğiz. Gömüldü o. Ben bunu dolduracağım. Ben de bu kamyonu doldurayım mı oğlum? Şimdi bu yeşil kamyonu dolduruyorum. Yağız abi bu doldu, nereye götürelim bunu? Abi bu böyle kaldı. Bunu düzeltir misin Yağız abi? Bu neymiş babacığım? Aa, bunun da kepçesi varmış. Buraya takıyorsun böyle. Ama kırmışlar bunu. Bunu buradan dolduruyorsun böyle. Bunu bunun üstüne döküyorsun.